Milyonların beklediği asgari ücret artışı belli oldu. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun üçüncü ve son toplantısı için işçi kesimi dışındaki taraflar Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ev sahipliğinde bir araya geldi. Toplantı sonrası yeni asgari ücret rakamını Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan açıkladı.
bir Ocak iki bin yirmi altı tarihinden itibaren geçerli olmak üzere net asgari ücret yirmi sekiz bin yetmiş beş lira. Brüt asgari ücret tutarı ise otuz üç bin otuz lira olarak belirlenmiştir. Yaptığımız bu artışla asgari ücreti geçtiğimiz yıla göre yüzde yirmi yedi oranında artırmış bulunuyoruz.
iki bin yirmi altı net asgari ücreti yüzde yirmi yedi artışla yirmi sekiz bin yetmiş beş lira oldu. Brüt asgari ücret ise otuz üç bin otuz lira olarak açıklandı. Bakan Işıkhan, geçen yıl bin lira olarak uygulanan asgari ücret desteğinin de bin iki yüz yetmiş liraya çıktığını söyledi.
Geçtiğimiz yıl bin lira olarak uyguladığımız asgari ücret desteğini önümüzdeki yıl bin iki yüz yetmiş lira olarak uygulamaya devam edeceğiz.
iki bin yirmi altı yılı için asgari ücrette yapılan yüzde yirmi yedi artış, yalnızca çalışanların maaşına değil, birçok farklı kalemdeki tutarları da etkiledi. Sigortalı çalışanlara yasada belirtilen şartları taşımaları halinde işsiz kaldıkları dönem için belirli süre ve miktarda ödenen işsizlik maaşı iki bin yirmi altıda en düşük on üç bin yüz on bir lira, en yüksekse yirmi altı bin iki yüz yirmi bir lira olarak ödenecek. Doğum ve askerlik borçlanması günlük brüt asgari ücretin yüzde otuz ikisinden az, bu tutarın yedi buçuk katından fazlaysa yapılamıyordu. bir Ocak iki bin yirmi altıda yürürlüğe girecek olan doğum borçlanması hariç tüm borçlanmalarda oran yüzde otuz ikiden yüzde kırk beşe yükseltildi. Zamların ardından doğum borçlanması en düşük üç yüz elli iki lira, en yüksek iki bin altı yüz kırk bir lira oldu. Asgari ücretlilerin rapor ücretleri ayakta tedavide günlük yedi yüz otuz altı nokta altmış altı lira, yatarak tedavide de beş yüz elli iki lira elli lira oldu. Staj yapanlarsa net asgari ücretin yüzde otuzundan az olmamak üzere ücret alıyor. Mevcut durumda stajyerler altı bin altı yüz otuz lira maaş alıyordu. Yeni durumda stajyer maaşı sekiz bin dört yüz yirmi bir liraya yükseldi. bir Aralık iki bin yirmi beş itibariyle aylık genel sağlık sigortası primi yedi yüz seksen liradan bin beş yüz altmış liraya yükseltilmişti. iki bin yirmi altıda zammın ardından genel sağlık sigortası primi aylık bin dokuz yüz seksen bir lira oldu. iki bin yirmi altı yılı itibariyle işten ayrılacak olan işçilere, emekli olacak olanlara veya diğer haklı sebeplerle iş yerinden ayrılanlara en az otuz üç bin otuz lira kıdem tazminatı ödenecek. Kıdem tazminatı tavanı ise memur maaş zammıyla belli olacak.
Bireysel emeklilik sistemi kesintisi yedi yüz seksen liradan dokuz yüz doksan liraya çıkarıldı.